Selam vatandaşlar. Ben Efe. Şimdilik yeni girişimi yaptım. Durun bir dakika. Ve size şunu söyleyeyim ki biz 1000 kişilik bir ordu, 1000 kişilik bir diyar, 1000 kişilik bir okul halindeyiz. Tamam, 1000 abone çok bir sayı değil şunların yanında. Mesela Enes Batur'a bak 14 milyon, Orkun Işıtmak'a bak 8 milyon, Delimine'ye bak 7 milyon. Ama neyse, bu yani bizim için büyük bir sayı. Hayallerime biraz daha yakınlaştığımın işareti. Daha da ilerleyeceğiz. Bizim kanalımız bir gün 10 bini bulacak, 100 bini bulacak, 1 milyonu bulacak, 10 milyonu bulacak, 100 milyonu bulacak.
What the fuck?
Neyse neyse. Ben size şöyle bir sarılayım arkadaşlar ya. Eminim ki bir gün daha da büyüyeceğiz. Daha da yükseleceğiz. Hepinize teşekkürlerim sonsuz. Bu arada bununla oynamak beni tik yapıyor. Ve çalışmamız devam edecek. Videolarımıza devam edeceğiz. Daha güzel videolar gelecek. Her video biraz daha güzel olacak. Ve büyük kitlelere ulaşacağız. Ve daha büyük bir ailemiz olacak inşallah. Çok iyi yerlere geleceğiz. Ve daha da büyük bir aile olacağız. Ben sevinçten ağlayacağım.
I like to party!
1000 aboneyiz. 1000 abone. Her neyse arkadaşlar. Hepinize sonsuz teşekkürler. Bir sonraki güzel videoda buluşmak dileğiyle. Ve daha iyi yerlere gelmek için lütfen bu videoya like atıp kanalıma abone değilseniz abone ol butonundan abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.